E bugün ne yaptın?
Nasıl? Herkes neden bana bu soruyu soruyor?
Herkes sana bunu soruyorsa bence bir objektif ol kendine ve düşün. Bugün hiç beğenmedim seni ya. Elbise sana büyük. Elbise senin bedenine olmamış. Ee, olduğundan daha geniş duruyorsun. Yani sen... Bence sen Öykü seni anons ederken çok güzel anons etti. Bence de sen iddialı bir yarışmacısın ama bugün ben... Hani senin geneline göre düşünerek de puan veriyorum. altı.
Buradan saç saç.
Yoksa inan daha düşük verirdim.
Elbisenin kumaşı çok güzel ama maalesef vücudunu çok yanlış gösterdi. Ee, keşke sadece omuzun detayları olsaydı, belin daha ince ve sık bir e, elbise olsaydı, o omuzuna aşağıda doğru kumaş olmasaydı. Çünkü e, belin o kadar kalın gösterdi ki. E, hem de belin çok yüksek, yukarıda duruyor, hem de elbisenin kısa boyu <laughs> olarak. Ee, sana göre değil bu elbise. Özellikle saçları sevmedim. O iki tane saçları bırakmışsın öyle. Hiç beğenmedim. Gerinde al, kulağının arkasında koy.
Koyayım mı?
Koy. En az da izleyiciler, seyirciler görsün farkı. Saçları beğenmedim. Çanta, en az da çantan var senin. Beş verecektim ama çanta oldu dolayı altı veriyorum.
Önce koreografi yaparken sadece ben konuşurum. Başka hiçbiri konuşmaz. Sen mesajı almışındır. Bitti. O konuları açmıyoruz ve kapıyoruz. Kıyafetine gelelim. Sen bu tarz kıyafetleri giymemelisin.
Yağmur neden ağlıyorsun?
E,
Ne oldu Yağmur?
E sizden aldı altıları.
Ne oldu Yağmur diyorsun sen?
Tam bir şov görsün Yağmur.
Kızım bak iki gündür aynı şeyleri yapıyorsun.
Yağmur tamam.
Bence benim ağlamam gerekiyor.
Tamam.
Bir gözyaşım akıyor mu? Bak cid bak.
Özgeciğim tahrik etme artık, tamam.
Hala üstüme geliyor ya, ben ona hiçbir şey...
Tamam. Sen jüriyle ilgilenir misin?
Ben ama görüşeceğiz seninle.
Yağmur seni alkışlıyorum.
Bak hala gülüyor ya.
Yağmur bak bir şey söyleyeceğim. Yağmur, Yağmur. Tamam. Yağmur lütfen.
Evet. Kıyafetinin rengini çok beğendim. Sana yakışan bir rengi bulmuşsun. Ama arkadaşlarım proporsiyon hatalarını söylediler. Boy hatalarını söylediler. Ben detay vermek istemiyorum. Keşke bir de şu bak bu tarz giydiğin zaman proporsiyonda şunlara dikkat et ki Bir de daha dışta olsun, boğmuş seni. Ama e, yani bir bel sorunun var. Ben genelde beğendim rengiyle seni. Hataların var. E bu da yavaş yavaş düzelecek haftalarca. Yedi.
Yağmur'un sesine bak. Aşka davet ediyor. Koş gel buraya koş. Gel bakalım gel sen.
Koşabilirse bu elbise.
Gel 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 bakayım.
Koş.
Tamam
Yüremiyor,
Gel.
Hakan.
koşacak. <laughs>
Gel ay başımın dertleri. Aa, gel. Gel bakayım yavaş ol gel. Evet.
Evet bak.
Yavrum bir küçük dokunuşlarla düzelir. Çünkü elbise kötü bir elbise değil. Ve elbise e, arkadaşlar ziberlin. Hani gelinlik kumaşları olur ziberlin. Onun laciverdi ve ipek ziberlin. Hı. Tamam bakayım canım.
Klipsiymiş, yırtıyor
Gel yani.
Klipse değil, yırtıyor,
Nur.
Gel.
gitmiş.
Kumaş çok sert. Hah, bari bu kadar.
Heh, böyle.
Yani. Evet geç canım.
Ellerinize sağlık.
Yani anca bu kadar. Geç bakayım. <laughs> Sen var ya ne çabuk ağlıyorsun. Ne çabuk gülüyorsun.
Ya ben zaten balık.
Senin burcun ne? Tabii.
Ya ben çok sert görünüyorum ama e, ben sadece tanıdıkça güzelleşen bir insanım. Çünkü benim çok fazla duvarlarım var. E, o yüzden böyleyim.
Balıklar ikiye ayrılır. Akıllılar ve akılsızlar. Yani az akıllılar. Hani değil mi? <laughs> Ha bak nasıl gülüyor. Allah rızası için eğer burada kalırsan elenmezseniz kızlar söylüyorum.
İnşallah.
Şu gulu gulularınızı var ya şunları görmeyeyim.
Çöpe mi atalım?
Hayır. Bu ne buradan bırakmışsınız? Bu ne bunlar ya? Biri bana söylesin ya. Allah aşkına. Elbisene gelince tabii orada bir parça olduğu için o beline gelen parça onu belini çok yukarıda göstermiş.
Hı hı.
Ee, orada bir e, hata var. Ee, rengi çok kibar, çok güzel. Ee, tabii ki sen bunu daha iyi saçınla falan değerlendirebilirdin. Ee, bir tek e, çantanı hayret beğendim bunun üstünde. Bak sen, bak Yağmur'a.
Nur Hanım çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Yok anca onu kumaş sert işte bir iğnelerle bir şeyler yapmaya çalıştım. En azından eski halinden daha iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Ee, Yağmur'un sesine bak.
Aşka davet ediyor.
Davet ediyor.
Cama vuran her damla bizi harap ediyor. Yağmur, senden çok çekeceğim galiba. Kalırsan eğer.
İnşallah kalırım da.
Hayır.
Sen mi ben mi Nur'um?
Hayır. Hiç kimse çekmeyecek.
Evet.
Evet.
Elbise çok...
Benden çekmeyin, ben sizi çok seviyorum.
Hı? Altı.
Uğurkan Bey bir de bana kızınca çok korkuyorum.
<laughs> Dinliyor, dinliyor, dinliyor.
E dinliyor musun koreografi?
Gerçekten dinliyorum ama
Dinliyor, konuşuyor.
E tamam o zaman.
aksaklıklar oluş, oluşuyor arkadaşlarım yüzünden.
E o zaman sorun yok.
Sonra suçlu yine günah keçisi ben oluyorum.
Ama işte sen neden sebep biliyor musun?
Çünkü göze batıyorum. Çünkü yağmur.
Susacaksın, susacaksın, ben düzelteceğim. Sen düzeltmeye çalışıyorsun, iyi niyetli yanaşmaya çalışıyorsun. Hayır. Ben düzelteceğim onu. Sen sus, sen işine bak, sen yapıyorsun. Onu aynı ne yapıyorsun onu yap. Ne güzel çıktınız bugün, başı çektiniz.
Buyurun.
Evet. Ben Duru...
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Mersi bebeğim, ağlamayın siz. Gözyaşlarınız bana göre tek taş olmalı. Onun için her yerde akıtmayın lütfen.
Ay ay.
Harika.
Ay ne güzel sözleri.
Ee...
Ay çok iyi, güzeldi.
Ama Banu Alkan hiç ağlamadı.
<laughs> Ay bebeğim, aşk için ağladı ağladı. Canımsınız, canımsınız.
Hep öyle olsun.
Canım benim. Gerçekten muhteşem görünüyorsun. Havan çok güzel. Biraz tabii dikişlerde, arkada, belde hatalar var. Ee, Nur'um da, Nurcum da güzel e, <laughs> e, orada bir gül yaratmaya çalıştı.
Ha yani bir iğneyle anca bu kadar.
Ee, evet, e, çok güzel gözüküyorsun. Ben size bu halinizle, bu havanızla sekiz veriyorum. Puanım da çok önemli bir
Teşekkürler.
Oo.
Dinlerken tahammül etmeyi öğren, değil mi bebeğim? Daha yolun başındasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Hazır.
Ben teşekkür ederim.
Yağmurcuğum seni yerine alabilirim.